2024 nasıl bitti, 2025 nasıl başladı? Hoca Ahmet Yesevi Derneği 2024 yılını Şeref Başkanı Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin Bursa'daki sohbetiyle tamamlarken, 2025'in ilk sabah namazıyla da Gazze için İstanbul'da sahadaydı. Önce 31 Aralık Cumartesi akşamı Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, Hayder Bursa Vakıf Külliyesi'nde Yılbaşı ve Noel Tehlikesi konulu sohbet programı gerçekleştirdi. Vatandaşların yoğun ilgisiyle düzenlenen bu sohbette Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, kıymetli cemaate ve izleyenlere önemli uyarılarda bulundu. Ayrıca katılımcılara sohbet sonrası Nüzul-ü Mesih Risalesi ve Silsile-i Aliye Ricali kitapları da hediye edildi. Miladi 2025 yılının ilk saatlerinde ise Hayder'in de mensubu olduğu Milli İrade Platformu'nun dün Ayasofya, bugün Emevi, yarın Aksa çağrısı yüz binleri Galata Köprüsü'nde buluşturdu. Hoca Ahmet Yesevi Derneği gönüllülerinin de katıldığı Gazze'ye destek yürüyüşünde bir araya gelen vicdanlar, soykırımcı Siyonist İsrail'in zulmüne karşı birleşerek Gazze'de katliam dursun mesajını Galata'dan tüm dünyaya güçlü bir şekilde haykırdı. Eminönü Yeni Camii önünde konumlanan Hayder'in Mobil Yesevi Aşevi de etkinlik boyunca katılımcılara binlerce sıcak çorba ikram ederek soğuk bir İstanbul sabahında bu anlamlı dayanışmaya katkı sundu. Hayder'in manevi mirası canlı tutma gayretinin bir yansıması olarak binlerce insanı dualarda ve hayırlarda buluşturan mübarek Regaib Gecesi programları ise Hicri Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesine denk gelen 2 Ocak'ta İstanbul, Bursa ve Ankara'da gerçekleşti. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin Hayder Kültür Merkezi'nde yoğun ilgiye mazhar olan sohbetiyle başlayan gece, regaib namazı, dualar ve İstanbul Yesevi Aşevi'nin özenle hazırladığı ikramlarla ihya edildi. Bursa Vakıf Külliyesi'nde İsmail Hünerlice Hoca Efendi'nin gönüllere dokunan sohbeti ve Bursa Yesevi Aşevi'nin çeşitli ikramlarıyla yad edilen bu mübarek gece, Ankara'da ise Hacı Bayramı Veli Camii'nde yapılan lokma dağıtımıyla değerlendirildi. Zalimlerin karşısında mazlumlarınsa yanında olmaya devam edeceğini ifade eden Hayder, 2025 yılında da ilmi ve insani yardım çalışmalarını artan bir ivmeyle sürdüreceğini belirtti.